Buradan şu an bize hayır gelmez ya. Biz şu an bu Malaya'da kendimizi savunalım.
Denizi almadığın sürece zor.
Alman savaşı gelince burayı boşaltacak.
Evet, hem de o.
Hayır, denize almakla alakası yok oğlum. Buraya soktukları askeri ben sokamam. Asıl supply onlarda. Supply bunun aslı.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Tayland'a savaş açıp alabilirim şurada düşerse.
O güzel olabilir evet. O çok iyi olur hatta Siyam'ı açarsa.
Siam'ı puppet alabiliyorsun Focus'tan. Hangi Focus acaba? Ha, şeye savaş açmadan önce hangi Focus'ta var acaba Metan ya? Dur bakalım bir Siam. Ha evet, Siam hakikaten harbiden puppet alabiliyorsun galiba. Aynen, Become the Puppet. Ama otuz dokuz September'dan sonra. Nasıl gidebiliyoruz? Buna gideceğiz. Buna gideceğiz. Sonra bu. Evet, Siam Puppet alırsak bu arada bir anda e, şoka uğrayabilirler. Arkalarından bir şey gelir yani. Tank mak geldi oğlum benim karşıma. <laughs> Bizim çocuklar çiğneyip tükürüyor ama.
O Alman otuz bir çekmeyi bırakmalı.
<laughs> Lucid Strike atıyorum burada Malaya'da. Bir tanesini değiştirdim, haberin olsun.
O Alman vallahi bırakmalı. Avrupa'da asker olmadığına yemin edebilirim ama <laughs> kanıtlayamam.
<laughs> Ya bir de savaşı göremiyoruz, o daha tilt. Buglandı savaş.
Ben görüyorum. üç yüz bin adam kestik, yetmiş beş bin kaybettik.
İyi. Yine standart bir Japon şeyi.
İlk defa. Evet. Karşımda İngiliz medleri var.
Mançuko'yu. Mançurya'yı anneksleyebilir. Greater Russia falan <laughs> yapabiliyor muyuz? Şey, pardon, Greater Japan.
Az önce bu arada bizim şeyi kır-, kırdılar, şifreyi.
Kriptoloji evet.
İyi alamet değil o.
Ee, bir dakika. Bu ne bu ne? Southern, Northern. Hangisini seçmemiz lazım bizim burada ya? Ha, e, şimdi şöyle. Eğer ki soldan gidersek, bak şimdi e, sağdan gidersek sağdan e, bak şu Five Minister konferansı var ya. Onun üzerine gel.
Evet.
Onun e, sağında ve solunda gidilebilir şeyler var. Doktrin seçeceğiz şimdi. Sağa doğru gidersek kontrol Pasifik, yani e, orijinal yolu sağ yolu.
Tamam.
E, Amerika ile muhtemelen <laughs> savaş yolu. So yok pardon lan, sol taraf Amerika. Tora Tora falan var. United States of America. Ee, bence sol gidelim. Tarihsel istersen.
Hiç fark etmez. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Şu an işim var ama. Hallet.
Ee, o zaman son Southern'e gidiyorum ben. Siam'ı alalım ya. Siam'ı alalım bir an önce.
Şu ekipman kapa-, açığı kapansa da biz de yeni ekipmana geçsek hani vuramıyoruz sırf yeni ekipman olmadığımız için.
Aa, o geldi diyorlar, o geldi.
Sonunda, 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 sonunda hadi. Garanti atmışlar mı lan, bir emin ol da.
Lan.
Yes.
Oh.
Evet. Evet.
Evet, evet. Kadro tamamlandı.
Son bak bak son hata yaptılar ve durdular.
Mihver devletleri.
Malaya'da son bir atak yapıp durdular ve geri çekiliyorlar. Bak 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 bak.
Mihver man.
Azaltın orayı. Orayı azaltın man.
Sağ tarafta Rusya vuruyor. Öyle öyle. Ee, şey bu, bu da girecek.
Mesela.
Hadi mi?
Valla ben burayı alamıyorum. <laughs>
Enes bunlar bana çok kızdılar ha o savaştan sonra.
Ya iyiyiz aslında şu an ama. Tabii
Dövüyoruz dövüyoruz. Fransız dövdük az önce.
yani şu Indochina'nın e, şey olması biraz...
Filoda.
Aa, askerleri gidiyor. Ne oldu? Avrupa'da bir şey mi giriyor size acaba? <laughs>
Evet evet birazcık öyle olmuş gibi.
hmm, Sovyet'te e, Declare War'unu koydum. Keyifli. Hatta Sovyetlerden bir posta daha dilenebilir. Allah tuttun altın etsin ya. Oğlum sana yemin ediyorum en az on bin silah dilendim ya. Ama yetmiyor. Hala veriyor lan. Adam savaşta veriyor lan.
Yetmez yetmez.
Yani çok büyük bir adamsın ya. üç bin at verdi. İngiliz donanması ile yine bir fightlamışsın. Yine ağır hasar yemişler ama kesin kazanan yok. Sen aslında oraya bir tane sap...
Bir yerden sonra çok büyük kayıp vereceğiz.
Sen oraya aslında bir supply yap atsan çözülecek gibi bütün dert de. Supply yap. Ucuz.
Öyle bir production'ımız var mı?
Atıyorum. Var var dört bin ucuz.
Atabiliyoruz mu?
Evet ucuz bu modda. Attım bir tane.
At lan at.
Şuraya attım.
Biz malmışız ya.
Evet. Şimdi Siam'ı Puppet'ı almamı ister misin? Siam'ın Rice sınırını orada çekeceğim zaten hemen. Bir anda taraf değiştirecek ve e, çok büyük etki sağlayacak. Hazır mısın? Şimdi bir saniye. P P Master Bonus Sec Effect. Aynen öyle.
Çıkartma mı? Çıkartma attı.
Ee, bir boka yaramaz.
Hain köpek.
A, a, artık e, işi bitti onun. on iki tane asker çekiyorum hemen arkasına. Savaşta mı lan o? Değil. O savaşta. Hemen e, hızlı e, mukavemet vermemiz lazım.
Askerlerin el koy şunun. Hemen buraya yürüt.
Koyayım. Request Force yirmi üç. Tamam. E, bütün o e, e, bütün ordusunu sana verdim.
Liman çıkartma mı çıkartma attı.
Tamam.
Tamam.
E, ben şimdi şeyden saldıracağım. Yani direkt senin kontrolünde generali. E, ben şimdi şöyle yapacağım.
Tamam.
Direkt Raj sınırına yürüyeyim. E, Raj'ı da bitirelim.
Dur hızlı ol.
Hızlı olur hızlı. Bir cepheleri...
Çünkü başım belada benim burada. Bak.
Hmm, gördüm güzel. Oraya atıyordum da çıkabilir misin? Düşünüyordum çıkar mısın çıkamaz mısın? Güzel. Bir Alman e, bırakırsa eğer daha da iyi olacak. Başlatıyorum. E, bir fokus da seçelim hemen.
Başlat.
Onu da geç. Banzai'yi alabiliriz.
Olabilir.
Zero, Perfect Zero. Açalım mı? Ama bir dakika. Zero sen nereden açılıyor ya? Ben göremedim.
Şurada ya Mitsubishi'de. Şu anki gittiğimiz şey Carrier Fighter'da.
O vermiyor ama. Ha, M altı Zero tamam.
O zero zaten.
Ona, ona doğru gidiyorum. Biraz donanmada yapmamız gerekecek.
Karayı bir alırsak zaten şu şeyi. Kaynakları istiyorum ya ben. Amerika gelmeden şu kaynakları koyalım.
Ee, limana limana çökemedim bu arada ya. Ama bayağı zor duruma girdi.
Şu tüfek artıya geçsin artık ya. Production'a koyacağım. Vallahi çıldırıyorum.
Abi geçmiyor. Vallahi geçmiyor ya. Kıyafette de öyle ha. Üşüyorum. Ve yani dünya kadar da dilendim biliyor musun?
Üşümüyorsun. Sinek sokuyor şu an. Asya'dayız.
Neyse ne. Sokuyor mu sokuyor kardeşim. Ve çok kıt bir lojistiğimiz var. Ve hala daha Indochina'yı alamadım. Ve burada oğlum ben aslında ben, ben çok tüfek kırdırıyorum. Sen de öyle. Senin supply geldi.
Asya'dayız Enes.
Senin supply geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Yetmiyor ama. Üzücü.
Yo yetiyor da aşağıdan yetiyor. Aslında şurada da liman varmış. Orayı alamaz mıyız ya? Jungle lan buralar.
Yürümüyor, yürümüyor birlikte. Orada hiçbir şey yapamayız.
Yo yapıyoruz.
Nasıl lan?
Evet bak. Orayı birleştirirsek e, lojistik düzelir. İtiyor gibi. En azından adam gibi bir fabrikaya ulaştık ya. Köpekten en azından uçak basamıyor. Boş ver. Namımız yürüsün. Ateş etmeyin, ben Japonum. <laughs> Alman köpeği birazdan da Çin'diyse girer. Hala daha yani yemiyor ya bir de. Hala daha yemiyor ya bir de. Lojistik. Ben yedim, bu köpek yemedi biliyor musun?
Hı, biliyorum. Çünkü ben de yedim. <laughs>
Ya ben attrition yiyorum, bu köpek yemiyor ya. Aa! Aa keriz boş bıraktı bura. Yo boş bırakmadı. Ama dur girebilirim. Bu sefer girebilirim. Ya ama vuraydık ya. Force attack da yok ki. Galiba sana bir iyi haberim var. Ee, Endonezya bitti. Ee, da Endonezya dedim, Dutch Indies. Aynen öyle bitti. Bitti vallahi bitti şeytan. <coughs> Bitti. Bit. Kafanı kırarım artık bit.
Onları al da şuraya git. Allah aşkına.
Nereye? Ha, ama arkadan oraya vuramam ki. Oradaki birlik oraya yetiyor, <laughs> haberin olsun.
Hayda.
Oranın lojistiği yok ki. Ama ya aslında bir şey değil mi? Benim birlik oraya... Ben oraya bir tane daha hap atıyorum ya. <laughs> Tamam mı?
Aha.
Ya ihtiyaç gibi geldi bir an gözüme. Ya babacım ha, ha, ha şuraya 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 vur. Bu kadar hava bizdeyken, kes bizdeyken yani itelim mi zahmet ya? Bir de double combat yapıyor köpek. Abi attrition'ın büyüğünden kurtulduk ya. Ben ona seviniyorum. Benim or bütün ordu ne olmuş biliyor musun?
Hı.
Veteran.
Normal.
Hepsi ama. Hani everything. Anladın? Everything.
Evet. Anladım.
Burma cephem de iyi. Sen ne alemdesin?
Benzinimiz ölüyor. Arttırdım benzin alımını.
Haydi. Oralara çıktığımız vakit e, alacağız inşallah ya. Zero Zen için Nakama B beş Naval Bomber'ını araştırmak gerekiyormuş. Evet bu modda hiçbir şey bedavaya vermiyorlar size. Aha. Aa! Aa!
Malaya G G.
Vur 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 vur.
Vur.
Ben oraya elit ordu getirdim bir altı tane yalandan.
Vurmayın oğlum.
İyi ki de getirmişim. Ah sonunda Operation Würzburg'u yapmaya karar verdi paşam ya. üç biri bırakmaya başladı.
Evet. Enes, bu Kalimantan'daki asker az yalnız. Daha doğrusu North Borneo'daki. Ben birazdan çekileceğim buradan. Dutch East Indies'e karşı savaşacaklar.
Ee, sana sana dokuz tane ana cephe askerimden gönderiyorum Dutch Indies'e.
Marinlerle şeye çıkacağım. Kalimantan'a çıkacağım. Burası
Dutch Indies'e demişim şeye.
olur.
O North Borneo'ya.
North Borneo'ya yolla. Gerisi kolay zaten.
Ha, Burma'da iyi ilerledim de devamı gelmeyebilir.
Hadi size Saigon'a çekelim. Yeter size burası bu kadar acı.
Malaya bizde lan.
Evet. Orayı bir de koruyacağız ileride.
Hmm.
Ona da garnizon basacağız. Tüfeğimiz olursa eğer. İnşallah bir gün tüfeğimiz olacak.
Bitti. Malaya e, garnizonu tamamen bitik.
Alman Danimarka'yı kapitüle etti. Ben şimdi Burma cephesine biraz yoğunlaşacağım. Sen de e, şeye savaşa hazırlansana e, şu topraklara.
Hazırlanıyoruz. Bakarsan hazırlandığımı göreceğim.
Ben ne olur ne olmaz line'ı hazırladım. Veteran yolladım bu arada direkt. Oralar çok önemli. Petrol var.
Lan dedim ya sana.
Hı hı.
Bir de sapla yap diktim de. Dikilmiş mi?
Komünist oluyoruz, dikkat et.
Lan Tayland toprak Malayımı geri ver. Tayland Malayımı ver. Tayland köpeği Malayımı ver.
<laughs> Almış mı? Aa, ben vermedim. Vermiyor. Bari diğer claimleri de vereyim ya.
Ver o zaman da annex atarız en kötü.
Ay yo, aldık. Ha, bu kendimi almaymış.
Heh.
Tamam, güzel.
Ha iyi.
Ben biraz dockyard alayım Focus'tan ya.
Ha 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 biz geldik. Mua.
Hı, bak kim döndü. <laughs> Shirohito, evet biraz komünizm artıyor. Niye artıyor ya?
He? Durdurun.
Toshito Power. Ya bilmiyorum niye arttığını anlamadım ya.
Anti-komünist raid başlattım ülkede. Avlayın.
Ama şimdi böyle avlayın deme de büyüklerimiz var yani.
Silah veriyorlar mı?
Ve çok oğlum biz Sovyet'in çok büyük ekmeğini yedik. Ya bir şey diyeceğim, biz bu kadar mili basıyoruz da nereye gidiyor bu miller ya? Tamam, tüfeğe gidiyormuş.
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Tüfeği kapattık, güzel.
Biraz daha kapansın o tüfek. Asker basmamız lazım. Bu kadar toprağı korumamız da gerekecek Enes'ciğim.
Ben convert attım bu arada. Ben bir bok yedim. Helal et.
Evet.
Ee, ama tüfeğin de bir upgrade'i varmış.
Gördüm. Yarrağı yedik.
Tüfe... Lan Army Experience'da tüfeği bufflayabiliyormuşuz.
Buff'lı Enes. Production mı kısıyorsun? Bir şey yapıyorsan yap. Yetsin production'ımız.
Yok lan Army Experience'la. Kökle üç yüz altmış Experience'ı gömdüm bu arada tüfeği, haberin olsun.
Göm göm ya. Ona mı acıyacağım?
Ama biraz production'ı pahalı. Kendinize petrol basıyor muyuz?
Ee, o zaman yani kardeşim yani bu kadar da olmaz.
Valla kendimize petrol basamıyoruz.
Tüfek şirketimiz yirmi bir level oldu Enes.
<laughs>
Enes dalga geçmiyorum bak bu modda buff yok ya şirketlere.
O, ona <laughs> ona şey yap. Şey buff'ı ver. Şirkete. Dur bekle, yapacağım ben. <laughs> Ona reliability buff'ı verelim ya. Dur. Tamam, tüfeklerde reliability alsın. Tamam, ben Rush saldırısına hazırlanıyorum. Heh. Harika. Harika. İyi bir pakette. Ben bayağı birim sildim ya tüfek düzelsin diye. <laughs> Var mı? Komutanın skill vermemişsiniz. Hiçbir zaman fırsatımız olmadı ki. Ya uçağı da modifiye edebiliyorduk Metan ya. Şu kırkı e, yapayım da edeyim.
Şeyden.
Bize iki tane Yamamoto, e, biri yüzde kırk, biri yüzde e, şeyli üretim bandına koyacağım şimdi. Hah, ta- tank kesiyorum. İngiliz tankı var burada. Çok enteresan bir coğrafya yani, Rush coğrafyası. Amerika kaç fabrika?
Ama burası da çok garip.
Bilmiyorum. Bakalım.
Amerika yani toparlanıyor.
Bize rakip.
Ee, ama la, la, aynen bize rakip.
Bize rakip.
E, lastiği bulamayacağı için o salaktan korkmama gerektiren hiçbir durum yok.
Hala bulabiliyor.
Ee, girersek oralarda bulamayacak ya.
Şu an buluyor. Kalbini kırmak istemem.
Şu an buluyor. Ama az verir. Yüz fabrikanın üzerine çıkamaz.
Yok lan, bulamıyor şu an. Dünyada kimse satamıyor şu an. elli üzerinde satamıyor.
Hı. Harika. Raj'da çok güzel bir paket attım. Buralar bitince Raj komple bizim olacak. bin üç yüz alüminyum ne öyle? Amerika öyle. Single'ında da öyle ki. Bir şey single demişim. Bizim modda da öyle ki. Ki single'da da öyle yani. Çıkartabiliyorsun. Kaynak çıkarma teknolojisi Amerika'da çok buff'lı.
Ama Amerika her şeyi çıkartıyor kendi anakarasından.
Her şeyi. Kronium da çıkartıyor bu arada. Bir tek lastiği olmuyor. Lastiği de bir zahmet e, bas.
Bunu da araştır.
Yani, yani bir zahmet bas.
Araştır bas. Şeliyorsun toprağa bir şey çıkıyor. Öyle garip bir yer.
Hmm. Acaba Amerika tarihsel mi katılacak yoksa bizim gerçekten ona savaş açmamız mı lazım? Bakacağız.
Bence katılacak o manyak.
Olabilir. Ya korkutma değil. Raj'da bayağı iyiyim. Orayı bitirdiğim vakit buraya gel. Komple temizleriz. Bir de donanmalara artık girebilirsin.
Hı hı hı.
Çünkü Vichy'nin donanması yok ya. İngiliz tek başına.
Biliyorum.
Yakalar, yakalarsan vur kafasına. Sanmıyorum ama artık. Raj'da var ya dehşet bir paket atmak üzereyim. Ee, Raj'ın iki division'ı kalacak. Manchu Annex için e, konvoy atabiliriz. E, bakayım bir bin üç yüz. Evet, Manchu Annex'i pasta silahlarına el koyabilirim. Ne diyorsun? dokuz yüz. beş yüz ama yetmiyor ki. Biraz daha Manchu'nun hayatta kalması maalesef ki zaruri. Şu ordusu paketa girmek üzere. Bundan sonrasında e, Raj'ı koruyacak kimse yok. Bir çıkarmaya da atsan. Desert Fox geldi lan. Ama hala Yunan düşmemiş. Evet, çok iyi gidiyoruz ya. Safety first. Ben Raj'ı bitirdim. Sen e, diğer koloni topraklarını bitirdin. Raj paketa girdi sayılır. Bir toprak. Sonra Raj finito. Ya biliyorum.
Ben bir şerefsizlik yapıyorum şu an.
Ceylon'a çıkıp gelirsen bitecek işi.
Halledeceğim.
Benim önüm bomboş çünkü.
Merhabalar Avustralya mı? Ben geldim.
Oğlum ne kadar Naval Dockyard veriyor. Hiç Naval Dockyard basmadık ama elli dört Dockyard'ımız var biliyor musun? İngiliz'in çok kıymetli division'ları ee, şeyi savunması... Ananı avradını. Geliyor.
Nine nine nine.
Geliyor. Ama biz saldırmadık.
Ya Avustralya bu kadar kızmamalı.
Biz saldırmadık man. <laughs>
Vallahi defansifiz lan.
Vallahi oğlum ya. Cici Roosevelt. Cici Roosevelt. Cici Roosevelt sakin.
E, ada garnizonumuz yok canım benim.
Eee, ne? Atabileceğim mi? yirmi bir tane bölük var.
Sen
Çin anakarası tutmanın bir anlamı yok. Ben atıyorum o zaman.
at.
Dur, durdurdum bir ufak. Sen de bir cephelerine bak.
Olur.
Yani onu yeniyorsun daha büyüğü geliyor ya. Onu yeniyorsun daha büyüğü geliyor ya. Böyle olmaz ki.
Hep daha büyüğü geliyor ya. Çin'i yendik, Alliance geldi. Alliance'i yen-, yen-, yendik gibi bir şey oldu, attık. Bu sefer Amerika geliyor. Amerika yenince de Alman mı gelecek acaba? Ya boku yedik, donanma üstünde alamayız ya. Abi bari namımız yürüsün Metan ya. Bir saldıralım ya. Ananı avradını senin ya.
Ya girdi ya manyak herif ya.
Bari Pearl Harbor'da iki tane yalandan gemi batırırdık ya. Filipinlere saldırmadık ya. Keyifli. Filipin Alliance'e girmedi. Biz yemedik ağam. <laughs> Senin yani gemileri.
İyi iyi rahat o zaman ya. Filipinler başıma bela değilse güzel.
Hı.
G- Donanma geçiş falan veriyor mu Almanya?
Verir.
Veriyor ya.
Verir. Verir. Her şeyi verir.
Filipin'e çıkacağız.
Mecbur. Yani çıkmasa da zaten çıktı derler. Derler Metehan'ım derler. Çıkmasa da çıktı derler.
Demelerine gerek yok. Ben çıkarım biraz.
Amerikalılar buraya geliyor ya. Çok bariz belli yani.
Yo yo. Rahat ol.
Hava üstüne ne gerek var? Adamlar donla savaşıyor oğlum. Yalnız anakaraya denersek patlarız biliyorsun değil mi? Anakarayı tutan hiç kimse yok.
Evet biliyorum.
Ufak detaylar. Can sıkıyor.
Çaktırma. Kimse bilmiyor bunu bizim dışımızda.
Japon halkı ne güne durur paşa. Benim her insanım bir asker.
Verir. Bu kim ya? Oman kim oğlum? Oman niye benim zaman ya?
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Elemeni kazanıyor. Zahmet olacak paşam da yani bir zahmet kazan yani. Oraya da mı gelelim?
Evet falan diyordu benim. Gelin diyor.
Ben bayağı bir donanmayla alakalı fokus gittim. Ama hala Zero Zen açamıyoruz. Nakama, ee, Nakajima B beş N. Hangisi araştırsana Zero'yu açalım artık ya. Daha savaşı girmemesi gerekiyordu Amerika'nın bu arada. Daha hani bu yılda oturuyor olması lazımdı.
Ya sen ya da ben onu tetikledik bu arada.
Evet. Ya da Alman. Ama Alman'ı tetikleyeceğine hiç ihtimal vermiyorum.
Büyük ihtimalle ben yaptım. Avustralya'ya çıktım ben. Mallık gibi.
Ben de Raja ilerledim.
Hemen ondan sonra geldi çünkü.
Ama Raja tarihsel olarak ilerliyor. Bilmiyorum. Galiba sen olabilirsin.
Evet evet. Ben ben. <laughs> Ben orada mallık yaptım.
O, o boku sen yedin. <laughs> Bakalım.
Şimdi sen düzelteceksin değil mi?
Hep beraber düzelteceğiz inşallah. Aha.
Merhabalar kardeş. üç Division gel buraya. Siz artık Yüce Ceylon korumalarısınız.
So Sovyetlere girdiler.
Siz üçünüz. Gelin. Sonsuza kadar Ceylon'da yaşamanızı emrediyorum. Ceylon düşerse siz de düşün.
Amerikan birlikleri buraya geldi.
Rahat ol. Halledeceğim.
Ama paket atmaya devam ediyorum.
Amerikan submarineleri de burada. Rahat olma. Çok tehlikeliler çünkü.
Yani Alman hayatının en kötü doğu seferini e, gerçekleştirecek.
Ona yazar oğlum. Bana ne ya?
Saldırırız da bir yerden sonra. Asya'yı pasifize edip.
Benim çektiğim onda birini çekmeyecek o herif.
Oğlum sniper teamimiz bile yokmuş lan, araştıram.
O ne kardeş? Yeniyor mu? Dürbün falan diyorlar.
bir December'dan sonra bu arada Total Mob'a geç, Total Mobilization'a geçeceğim bizi.
O bitmez ya.
Abi ben Zero Zen'i zaten açmışım ya. Focus bypass oldu biliyor musun? Abi ben bu adamları öldürmekten sıkıldım. Bunlar ölmekten sıkılmadı. Bir paket daha attım ha.
Enes.
Ha.
Bir de şey diyorlar, yayından sonra bir sevdi Almanmış öyle diyor.
Aha.
YouTube serisiymiş öyle diyorlar.
Tabi tabi.
Demiyorsunuz mu lan? <laughs> O zaman Japon oynamanın zevki ne?
Do you want to take
Asya fethediyorum oğlum. Asya Asyalılardır diyorum. Daha ne zevki arıyorsun burada?
Zor oğlum ya. Burnumuz boktan kurtulmadı ki.
Bak oğlum bak. Silahta hala eksideyiz bak. Enes gösterir misin lojistiği?
Al.
Bak oyunun ilk bak bin dokuz yüz otuz dokuz bir Ocak bin dokuz yüz otuz altı bir Ocak'tan beri şu hiç artıya geçtim beyler. Bana sadece bunu söyleyin.
La at. Sovyet atları yani. Sovyet atlarını hatırlayın ya.
Hani atı geç. At neyse tüfek oğlum bak bir kere bile artıya geçmedi.
Kıyafet de yok. Radyo ekipman da yok.
Tüfek ve kıyafet.
Bir şey oldu lan. Ay senin paketini nasıl açtın?
Bu ülkede adam olmaz. Biz dua üzerine yaşıyoruz beyler, haberiniz yok.
Ya tamam biz de biraz e, şey yapıyoruz. Operation Cruiser geldi ama Hindistanlılar yok. Biz dualarla yaşıyoruz da.
Hani biz duayla yaşıyoruz. <laughs> Evet. Yalan yok.
Yani hala bak Division Limit'i göstereyim. İnanmayanlar olur. Hala daha e, Division Limit nereden gösteriliyordu ya? Ama o kadar oyundan şu an koptum. Bu arada buradan ne kadar asker kaybettiğimize göre.
Evet, yüz yirmi sekiz division'ımız var lan.
yüz yirmi sekiz Division var ya. Aynen yüz yirmi sekiz Division var. Şuradan da kayıpları gösterebiliyorum aslında. Al, yedi yüz bin adam kaybetmişiz bedava.
Daha fazlasını kaybedemeyiz zaten, öyle bir ekipmanımız yok. <laughs> Onu da geç ya.
National Spirit'imizi bufflıyorum. Gel sen bir focus gittin ama ne gittin?
Rahat deyip attım.
İyi git hadi ona git. Düşecek mi Rush? Delhi'nin ucundayım, kapısındayım.
Bakayım. Düşecek mi hemen söyleyeyim. Hayır, daha yüzde kırk dört kapitüle.
Kapitülü yüksek ama onun ya. Kapitüle girebilirsek eğer.
Hmm.
Ama buralarda hava yok işte. Her dakika yeni uçak geliyor hizmete. Ve bu modda modda ee, şey yani sürekli yeni uçak girmeniz gerekiyor.
Ben geliyorum birazdan.
Yoksa yine elinize alıyorsunuz. Samuray şeyini. Aa gitti. Metan gitti, düştü lan. Bir sonraki tek yani önceki teknoloji her zaman için e, abartı derecede kırık oluyor. Ya bu köpek yüzünden şuradan gelirler mi bilmiyorum. O yüzden biraz e, ihtiyat yolladım. Düştü. Yani limanı bir tane kıytırık limanı var. Oradan da almasın ya Lois'i. Şu an bayağı da kes atıyoruz. Evet buradan geçiyor. Çok saçma. Adam yürüdü ve işgal etti. Yine de Hindistan'ın bir kolunda tutunmaya başladılar.
Geldim.
Hindistan düştü ama bir kolunda gene de tutunmaya başladılar. Şu Raj'dan asker çekiyorlar sürekli. Bir de raid'e yolladım oraya Flu'yu.
Ee,
Yok bir sıkıntı var zaten ya. Yani bu kadar <clears throat> adam öldürdük. Yani hala daha geliyor. Hala daha geliyor ya. Bir limiti olsun ya. Şu Carrier Naval Bomber zımbırtısından birazcık daha öğretmemiz lazım. Ya bu kadar adam yani kesmemize rağmen adam hala daha yenisini getirebiliyor. Şu Alman'a yalandan bir ateşe atacağım. Cepheyi göreyim.
Alman itemedi mesela. Ah, biz Sovyet olsak var ya. Şuradaydı bu savaş. Veya ne bileyim bir İngiliz olsam şuradaydı şu savaş. Ben bu oyunda e, şeye inanıyorum abi. Eğer ki Alman'ı pardon Alman müttefiki oynuyorsan Alman asla Sovyet cephesinde başarılı olamıyor. Yırtınırsan yırtın. Gocunursan gocun gene de başarılı olamıyor. Bilmiyorum. Belki efsanedir, belki değildir ama yani <clears throat> asla yani siz bir şeyler katmadan bu adam başarılı olamıyor. Mümkün değil. Ve ben bunu en çok da Türkiye ile yaşadım. Yırt kendini. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Baksana şuna. Kahire'yi bile alamamış. Yuh ya. Vallahi yuh yani. Burada da line atağı durduralım da birliklerin içi de olsun. Zaten iyi durumdalar. Lojistik de geldi buraya. Tamam. Triple Pact'ı de ilan ettik. Bir hemen ortak ağaca geçelim. Belki bizde olmayan onda olan bir şey vardır. Şuraların havalimanları gelmiş. Çok iyi. Hı, Pakistan'da da artık hava yepyeşil. Vura kıra gideceğiz. Ordu aç aç. Ben tok demedim. Ya, en başından beri zaten bu yüzden acı çekiyoruz ya. Attrition bizden en çok götüren iki şey var. Yani attrition silah götüren. Attrition ve e, resistance. Resistance'ı mecbur yemek zorundayız. Çünkü e, fabrika almanın en kolay yolu bu. Adam son toprağına bu kapitüle oldu. E, bunun içindeki müttefik askerleri şu an bunlar. Zaten Raj'ın yani Division kalmamıştı. Cephenin çok bir ehemmiyeti kalmadı ya. Bakın da şu Manç, Mank, şeyi, Mançuku'yu da annexleyeyim. Ama işte annexleyemiyoruz bir türlü. Neredeyse free kalacak köpek ya. Yani kaynak aldığım için aslında ondan. Ya kaynağı senden almasam da olur ya. Senden almasam da olur kaynağını ya.
La kardeş biz bu seviye niye devam ediyoruz ya?
Ya Sovyet'e düşsün bitiririz ya. Şu Mançuku'yu annexlemeye çalışacağım ben. Şeye gitsene. Ee, Avustralya'yı bitirsene. Ya biliyorum ben de çok bir mantığı kalmadı save'in ama yani yine de e, Sovyetleri e, düşüremiyor Alman. <laughs> Haberin olsun yani. Kiev'i bile alamadı salak. Yani Sovyet güçten düşmüyor. Ee, Alman da onu düşürmeye uğraşmıyor. Hatta Vichy savaşa girmiş Axis'le beraber ve Vichy çıkarma yiyor. Şu İngiliz'den çıkarma yiyor. Harika. Burada kes atıyoruz da oradan vurmuyoruz, enteresan işin. Lojistik olmadığı için Tibet'in dağlarında. Bir de şu Tibet'i bir yiyebilirsem. Mançurya, Mançurya, Mançurya. Otonomi birazcık can sıkacak. Ne kadar konvoy var? bin beş yüz adet. Yani artık e, anneksinin geldiğini e, söyleyebiliriz.
altı yüz. Word. Zaten düşüreceğiz. Az önce Sovyet'ten ambargo yedim. Harika. Xinjiang'ı da hemen halletmek lazım da bu Komintern'e katılabilir. Ee, supply up'ları atmadan ben o, o riske girmek istemiyorum. Sovyet tarafına ben bir supply up atacağım. Hem de otonomda düşürür. Biz Sovyet'e A dedik. <laughs> Büyük bildik. E tamam, burada mısın lan?
Evet.
Ne, ne bileyim, konuşmayınca dedim acaba hala adam bir şeyle mi uğraşıyor?
Yok. Buradayım da.
Zor değil mi? <laughs>
Hmm, maalesef.
Gidebilecek bir fokus da kalmadı. Bir ara Filipinlere de alabilirsin. Uğraşacağım diyorsan.
Bir araba
Amerika A'ya saldırmadık da o bize girdi ya. Amerika bize çıkarma atamaz ki. Gerçi sağ tarafta donanma tutuyor ya. Atabilir mi? Yani. Atamaz. Naval range yetmeyebilir. Adaların çoğu bizde. O adaları almadan zor gelir diye tahmin ediyorum. Depoda bayağı bir naval bomber var. Ee, görürsen eğer Amerikan filolarını kafasına koy yeter. Şimdi Raj'ın isyanıyla uğraşıyoruz. Biz bu dünyaya isyan e, bitirmek için gelmişiz oğlum.
Evet. Ne sanmıştın? Hop G G.
Düştü mü Avustralya?
Düşecek biraz.
İyi.
Şu alanına gir. Sen de buraya gel. Sen böyle yürü. Öyle değil böyle yürü.
Ha, Sydney'e girmiş bitirmiş ya.
Sen böyle yürü.
İyi. Eksi on iki kat tüfek hiçbir zaman artı olmadı ki.
Oyun boyunca artı görmedik.
Hiçbir zaman artı olmadı. Bir ara artı oldu, onu da ben harcadım şimdi. Ayıp olur, laf söz olur diye.
İyi yapmışsın. Lafı, laf söz olurdu.
Olurdu.
Yapardım yani. Bu silahı niye artı da verdim?
Olurdu ya. Aynen öyle olurdu.
Hak ediyor musun sen? Sen kimsin köpke derdim yani. Sen kim köpke derdim sana. Ne demek artı da bu silah derdim.
Muhtemelen muhtemelen bir sinirlenirdim, bir gocunurdum da.
Sen kim silah kim derdim.
Şimdi sana çok kritik bir e, şey söyleyeceğim. Eğer ki Komintern'e katılırsa boku yedik. Ey, Alliance'e katıldı. Ruslar gibi kişiye bir silah veriyoruz. Yetiyor.
Adam ona çok iyi.
Şu Resistance'dan D L C'nin en büyük getirisi bizim için bu oldu ya. Fabrikaları zorla çalıştırma muhabbeti inanılmaz iyi yani. yüzde yüz yararlanıyorsun. Aynı şekilde e, aslında sen şeyde yanlışa vermişsin. Metan.
Yo doğruya verdim ilk başta.
E, yok fabrikala fabrika var. E, şey bir de. Mesela Malaya'da şeye vermek gerekiyordu. Sen hepsini aynısına vermişsin.
Biliyorum ama uğraşmadım.
Kaynağı vermek gerekiyor. Bu arada biz gene isyan yiyoruz.
Hı hı.
<laughs>
Uğraşmadım yani.
İşler Xinjiang'da havayı alamadığın vakit boka sardığını anlıyorsun. Tamam mı işlerin?
Hı hı hı. Burada bir sorun var diyorsun değil mi?
Burada bir sorun var, evet.
Oğlum bak silah şirketimiz kırk yedi level.
<laughs> Ne diyorsun ya? Oldu mu o kadar?
Dalga geçmiyorum. Gir bak.
Oldu mu o kadar ya?
Gir bak.
Bakayım. <laughs> Oha! kırk yedi level silah şirketi, evet. Ve ve silahta eksideyiz oğlum.
Sadece silah ve kıyafet üretiyoruz.
Hem de yirmi beş K. Bu bir tesadüf olamaz. Bizim manpower, biz limited'dayız ya.
Limited'dayız. Bu arada Melbourne düştü ama bu düşmüyor.
Harbi mi?
Evet. Var da. Ha, yukarıya alsam düşer lan.
Abi bu mod yani gerçekten o, o aklı başında oynanacak bir mod değil ya.
Düş.
Vallahi yani. Yok, her oynadığımda pişmanlık yaşıyorum ya.
Oğlum beyni olan adam oynamaz mı?
Mantıklı da değil abi yani.
<laughs> Beyni olan adam oynamaz mı?
Bilmiyorum ya. Ya hayır yani bilmiyorum. yetmiş beş fabrikayla yüz kırk tüfek az.
Düşürdüm.
Adam Avustralya'yı aldı. Ya Sov yani bunun ee, şeyi de çok kötü.
Bitmiştir bu seri. Hayırlı olsun.
E'yi de yani sizin yanınızda savaşan E aptal. Bakarsın Alman aptal. Ya İtalya falan oynanmaz yani bu modda. Oynayacaksan Alman oynayacaksın. O da acı çekmek için. Ultra Deluxe bu şekilde. Neyse biz en azından orijin hedeflerimizin hepsine ulaştık ya. Ne diyor?
Yani bitti.
Ha, bitti. Yani bir Filipinler kaldı ama Filipinler de önemli değil. Yani Douglas MacArthur ve ekürüleri koruyor orayı. <laughs> Ne kadar zor olabilir ki? Evet, bitirebiliriz ya Metehan. Bence iyi. Sınırlar bayağı iyi yani. Güzel.
Anam anam Konyalı. En iyi fokuslardan birine sahip lan Japon oyundaki.
Evet. Bir şey diyor musun Metehan?
Kimse kusura bakmasın. En eski olup en yenisi. Ayo.
İyi.
Hadi
Yavaştan hadi bitirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bir daha Total War muhtemelen bir yıl sonra falan gelir. Ee, hani geçen sene de bunu demişti.
gelmez. Bay bay.
Kendisi istiyor bir yerden sonra. Hoşuna gidiyor. O da istiyor.